Dün itibariyle Fen İşleri Müdürümüzü ve yanındaki arkadaşlarıyla birlikte onları uğurladık. Saha çalışmalarına başladılar. İnşallah Adıyaman bölgesinde, merkezde bir mahallemizde de inşallah hem iftar hem sahurda oradaki depremzede kardeşlerimize hizmet vermek üzere bu kıymetli mesai arkadaşlarımı da şimdi uğurluyoruz. Yarın itibariyle yarın akşam kalkılacak sahura orayı hazır hale getirmek üzere sabah erkenden işe koyulup inşallah ilk sahurla birlikte deprem bölgesinde Adıyaman'da merkezdeki bir mahallede biz de hizmet vermeye, oradaki kardeşlerimize hizmet etmeye çalışacağız Allah'ın izniyle. Şimdi bu kardeşlerimizi uğurluyoruz. Onların yolu açık olsun. Sizlerin yanında oradaki depremzede kardeşlerimizle birlikte hem sahurda hem de iftarda birlikte olacağız Allah'ın izniyle. Şimdiden Allah'ım hayırlarınızı kabul etsin, hizmetlerinizi hayra vesile kılsın diyorum. Yolunuz açık olsun. Allah'ım kaza bela göstermesin. Hayırlı yolculuklar diliyorum.